Merhaba sevgili izleyiciler, programımızın bu bölümünde Dora Hospital'dayız. Aynı zamanda Dora Hospital bildiğiniz gibi e, operatör doktor Sayın Fatih Dağdelen hocanın kurduğu çok değerli bir hastane ve o hastanenin yine değerli hekimlerinden operatör doktor Sayın Mahmut Kalender hocamızla birlikte olacağız. Kendisi ortopedi uzmanı. Çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Dize ağrısız protez ameliyatı. Eğer diziniz ağrıyorsa, merdiven inip çıkmakta, yokuş inip çıkmakta zorluk çekiyorsanız, yatakta bile Allah'ım yandım nedir bu ağrılar diyorsanız protez ameliyatlarından bahsedecek ama bu protez ameliyatı sizin eski bildiğiniz protez ameliyatlarından değil. Sadece bir tek gün hastanede yatıyorsunuz ve hemen ameliyattan sonra yürümeye başlıyorsunuz. Nasıl mı? Detayları hocamızdan dinleyelim şimdi. Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Emel Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok çok teşekkürler ve zaman ayırdığınız için. Hocam ilkin şunu e, sormak istiyorum size. Bir hastayı proteze sürükleyen sebepler nelerdir? Neden biz protezlik oluyoruz? Neden bu sıkıntıları çekiyoruz?
Şimdi şöyle anlatalım. elli yaşından sonra başlayan diz kireçlenmesi dedikleri, kadınlarda erkeklerin iki katı olan, önce iç eklem aralıklarında başlayıp sonra yavaş yavaş dış eklem aralığını da tutan, iki kıkırdağın da bozulmasıyla, çökmesiyle artık protezden başka kaçışı olmayan bir rahatsızlık bu. Yani dizimiz vücudumuzun en büyük eklemi, en çok yük taşıyan eklemi. Yani yükümüzün üzerimizdeki kilonun yetmiş katına kadar yük çekebilen, koşma sırasında bir yerden atlama sırasında ani darbelere maruz kalıp mutlaka bir yerinde arıza verebilen en sık rahatsızlanan eklemimiz. Hem en büyük eklemimiz, hem en çok iş gören eklemimiz, hem de en sık rahatsızlanan eklemimiz. Yani dizde proteze yönlendiren sebep artık altmış yaşından sonraki tavsiye ettiğimiz yaş budur. Hastalar, ben artık gece uykum bile bozuldu, merdiven inemiyorum, oturup kalkamıyorum, namazımı sandalyede kılmak zorunda kaldım, koltuk değnekleriyle yürüyorum, bastonsuz adım atamıyorum dedikleri hastada biz artık diyoruz ki protezden başka kaçamağınız yok. Bu diz kireçlenmesinin mecburi bir sonucu. Bunu nasıl kurtarırız sorusunun cevabı yok aslında yani.
Peki hocam şunu merak ediyorum. Mesela bu ağrılar bazen çok erken yaşlarda başlayabiliyor. Dolayısıyla erken yaşlarda başladığı zaman yaşlara göre tedavi seçenekleri var mı başka? Bunlar nelerdir?
Şimdi erken yaşlarda başlamasının sebebi bu bizim klasik diz kireçlenmesi değil. Bu diz kireçlenmesine yol, yol açan başka sebepler de var. Yani bu yirmili yaşlarda, hatta on beş on altı yaşında başlayan ileri derecede romatoid artrit hastaları var.
Yani eklemleri tutan romatizma hastalığı varsa bir hastanın diz erken yaşlarda bozulabilir. Yani yirmi sekiz yaşında bir hastama çok ileri derecede artroz olduğu için, yani kireçlenme ileri derecede olduğu için protez koymak zorunda kaldık. yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda, yani altmış yaş öncesi genelde tavsiye etmiyoruz ama mecbur kaldığımız zaman da genç yaşlarda da kullanıyoruz. Dize yapılan enjeksiyonlar erken yaşlardaysa, yani bir kısım kıkırdakların kendini tamir etme yeteneği henüz varken ilerledikçe bu azalır. O dönemlerde biraz daha etkili olabilir. Oradaki amaç da gene dizi e, ileri yaşlara taşıyıp protezi mümkün olduğunca geç yapmak. Protezin geç yapılmasının ana sebebi de protezlerin de bir ömrü var yani. yirmi beş otuz yıl diyoruz biz normal kiloda olan bir hastaya. Aşırı egzersiz yapmayan, sırtında yük taşımayan, bir yerden atlayıp zıplamayan, yani emekli olmuş bir hastaya yaptığım zaman bunu yirmi beş otuz yıl gidiyor. Ama genç hastalarda bu ömür tabii ki kısalıyor çünkü onun üzerinde bu adam ekmeğini kazanmak zorunda, günlük işlerini yapmak zorunda. O açıdan enjeksiyonları mümkün olduğunca bu ameliyatı geciktirmek için kullanıyoruz. Hastalar e, bir miktar düzeldiğini söylüyor. Yani en azından dayanılmaz ağrıları dayanılır hale geliyor. Tabii ki dizi yirmi yaşına on beş yaşına çeviremiyor bu enjeksiyonlar ama işe yarıyor yani.
Mahmut Hocam, şimdi protez ameliyatına gelene kadar arada başka bir ameliyat seçeneği var mı? Yani bu süreyi geciktirmek için belli ki zaten olacaksa olacak da en azından arada başka bir seçenek daha var mı diye sormak istedim.
Şimdi protez ameliyatına gelmezden önce dediğim gibi altmış altmış beş yaş bizim alt sınırımız. Diyor ki altmış yaşından önce şu işi yapmayalım. Ama ellili yaşlarda başlayan bir diz kireçlenmesi var ve sadece iç eklem aralığı bozulmuş ki yüzde doksan bu şekilde olur. Yani şu aralık bozulur, şurası sağlam kalır. Bu aralık bozulduğu zaman biz yükünü alıp buradan bu tarafa taşıyoruz. Biz buna yük ayarı ameliyatı diyoruz. Daha önce bu ameliyat yapılırdı ama kaval kemiği kırılarak yapılırdı. Hastaların buradaki basma açısı değiştirilerek yükü buradan alıp şu tarafa verilirdi. Şimdi o ameliyatı bıraktık biz. Yük ayarı ameliyatında biz şuradaki ince kemikten küçük bir parça çıkarıyoruz. bir buçuk iki santimlik. Diz otomatik olarak yükünü dış ekleme kaydırıyor. Bu olunca tabii ki iç eklemdeki yük ortadan kalktığı için zaten hastada ani bir rahatlama oluyor. Hemen ameliyat sonrası. Benim ağrılarım en az yüzde yetmiş seksen azaldı diyor hastalarımız. Ki buna ek olarak biz ameliyatımızda gene karından bir yüz gram yağ alıyoruz. Artroskopik olarak kapalı dizin içerisine girip menisküslerini düzeltiyoruz. Kıkırdaklarında tazelen-, tazelendirmeler yapıyoruz. Bunları da ekleyip kök hücresini de üzerine verdikten sonra bu hastalarımız üç ila altı ay sonra dizimdeki ağrılar tamamen geçti diyor. Bu da onlara protez öncesi bir on on beş yıl kazandırıyor.
Yani yaşını altmış altmış beşe taşımış, taşımış oluyor. Eninde sonunda gene protez olur mu? Muhtemelen olur. Ama bu ameliyatlar da son bir buçuk iki yıldır yapılan bir ameliyat. Bizim iki yüz hastalık bir serimiz var. Yani şu ana kadar ben mutsuzum diyen hastam pek olmadı.
Hocam, bu ameliyatı olmak için dünyanın dört bir yerinden hakikaten yanından size geliyorlar. Türkiye'nin de çeşitli illerinden geliyorlar. Çok da memnunlar ve bu ameliyatı yapan dünyada sayılı hekimlerden bir tanesisiniz. Şimdi yurt dışından, şehir dışından size ameliyat olmak için gelen hastalar nasıl bir işleyişle karşılaşıyorlar? Neler yapmaları lazım? Ne kadar Türkiye'de kalacaklar? Bunu birazcık detaylandırır mısınız?
Şimdi yük ayarı için endikasyonlarımız daha genç yaşlarda, kırklı ellili yaşlarda. Ama altmış beş yaşın üzerinde ve kireçlenmeler de bizim beklediğimiz boyutlardaysa biz diyoruz ki size uygun olan protezdir. Bu hastalar geliyorlar. İkisi için de aynı işlem geçerli. Sabah geliyor buraya. Bütün tahlilleri yapılıyor. Böbrekleri kontrol ediliyor, karaciğeri, akciğeri, kan tahlilleri. Aklımıza gelen bütün sistemleri kontrol edip kardiyoloğumuz da görüyor. Dahiliyecimiz de aynı zamanda anestezi doktorumuz da. Ameliyata engel bir sorunu yoksa o gün ameliyatın oluyor. Bir gün yattıktan sonra ertesi sabah zaten yük ayarı ameliyatında hiç problem çıkmaz. İkinci güne pek sarkmaz. Bu hastalar öğlen olmadan ilk basmalarda önce bir rahatsızlık duyuyorlar. Yani basabilir miyim, basamaz mıyım şeyini, bir korkusunu aşma süreci oluyor. Ama bir tur şöyle gezdikten sonra ben yürüyebiliyormuşum deyip bizim desteğimizi, koltuk değneğini veya herhangi o walker'ı falan bırakıp kendi başlarına yürüyorlar ve öyle, öyle olmadan vakit ben gitsem iyi olur deyip taburcu işlemini yaptırıyorlar. Protez ameliyatları genelde daha ileri yaşlarda yaptığı, yapıldığı için bu hastaların bir genel düşkünlüğü olabilir. Yani yetmişli seksenli yaşlarda hastalar hiçbir yerinde bir ağrısı olmasa bile yürüyüşleri birazcık yavaştır. Birazcık denge sorunları vardır. Yani başka problemler olabilir. Parkinson gibi, ne bileyim bir titreme hastalığı gibi, kaslarda güçsüzlük gibi. Bundan dolayı bazen ikinci güne sarkıyor. Ama üçüncü güne kalan hastamız çok nadir oldu. Yani maksimum burada iki gece yattıktan sonra bizden çıkıyorlar. Yurt dışından gelen hastalar için önerimiz şu. Bizde bir veya iki gece misafir olacaksınız. Üçüncü gün kalmanıza hiç gerek görmüyoruz ama istediğiniz kadar kalabilirsiniz ki bu hastalar üçüncü günden mutlaka gitmek istiyorlar. Bunlar e, gittikten sonra diyorum ki onuncu günde bir kere görmek istiyorum. Neden onuncu gün? Bir hafta on gün bir dizin bir ödemi, şişmesi, kızarması, morarması oluyor. Yani bu ameliyatlar ne kadar konforluysa, acı çekmiyorsa, yürümesine engel değilse bile bunların hepsi, yani parmağınıza bir diken batsa bunun kızarması, şişmesi, geçmesi bir haftayı sürer. Bu da sonuçta yirmi yirmi beş santim protez için diyorum açık bir ameliyat.
Diğer yük ayarı ameliyatında bir dört beş santimlik açıktan kemiği çıkardığımız için onları bir daha görmesek de oluyor. Ama protez hastalarına diyorum onuncu günde bir kere göreyim. Şu üstündeki bantları çıkaracağız ve size bir egzersiz başlayacağız. Bu egzersizleri mutlaka kendim gösteriyorum. Nerede, nasıl yapacaklarını, günde kaç kere yapacaklarını anlatıyorum. Ondan sonra da beraberce bunu yaptıktan sonra bir kere hastalarımızı gönderiyoruz. Ondan sonra telefon kontrollerimiz, görüntülü görüşmelerimiz başlıyor.
Hocam e, tam bunun üzerine burada yatan ve dün ameliyat olmuş bir hastanız var, Şükran Hanım. E, az önce bir merhabalaştık. Acaba onun yanına gidip, bir sakıncası yoksa tabii sizin açınızdan, onun deneyimlerini dinlemek istiyorum. O nasıl yürüyor? E, ekrandaki izleyicilerimizle, ekran başındaki izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Bir sakıncası yoksa yanına çıkabilir miyiz?
Tabii, hay hay. Hemen mi istersiniz? Şeyi bir tamam.
Hemen gidelim biz.
Buyurun gidelim. Şükran Hanım bize dün sabah geldi aslında. Yani ameliyat için dün randevu vermiştik. Daha önce filmlerini görmüştük. Benim daha önce ameliyat olan bir hastamın tavsiyesiyle geldi. Onun iki dizini de yapmıştık. Şükran Hanım geldiğinde elinde bastonla zor zor yürüyerek, böyle yalpalayarak gelen bir hastamız. on dört yıldır bu ağrıları çekiyordu. Dün ameliyatın oldu. Öğleden sonra saat üç gibi dört gibi falan bitti ameliyatı zannedersin. Sabahtan beri de yürüyor. İlk basışta her zamanki gibi biraz korkuları oldu. Biraz sakındı ama şimdi kendini çok da emniyetli hissediyor. Şu anda durumu gayet iyi. Şükran Hanım, siz de rahatsınız.
Ben rahatım, çok memnunum, rahatım. Eski şeyim kalmadı biliyor musun?
İyi. Çok şükür.
Hani o, o kadar ağrılarım gitti.
Şükran Hanım'a yaptığımız ağrısız diz protez ameliyatı. Bu sistem yeni bir sistem. Yani biz dedik ki bizim için asıl olan hastanın konforu. Yani şuradan memnuniyetle ben rahatım, gülüyorum, oynuyorum, bu hafta çarşıma çıkacağım. Bir hafta sonra şeye gidenler var, tatile gidenler var. İşine başlayanlar var. Bunu yapabilmesi için biz algolojinin yapması gereken bir işlemi bu işlemle birleştirip üçlü bir işlem haline getirdik. Yani bunu yapınca hastalarımız birincisi bu emboli riskini sıfıra indirdi. Hemen kalkıp yürüyebildikleri için, şey yapabildikleri için, bir günlük işlerini görebildikleri için. İkincisi bakım ihtiyacı bitti. Üçüncüsü bir torba ağrı kesici ilaç kullanmak zorunda kalmadı. Dördüncüsü kaslarını hızlı bir şekilde kullandığı için fizik tedavi ihtiyacı kalmadı. Yani fizik tedavi bunlara bazen öneriyoruz. Her zaman değil. Hastalarımız tembelliği tercih ediyor. Sırt üstü yatayım, ondan sonra iyileşir, yarın daha iyi olurum, yarın daha iyi olurum. Biz de tam tersini diyoruz ki hemen ertesi sabah kalkacaksınız, yürüyeceksiniz, yürüdükçe bu açılır. Aynen de öyle oluyor.
yetmiş altı yaşındayım. iki bin onda herhalde. O zamandan beri başladı benim dizim. Ödem yaptı, ne merdiven çıkıyordum ne de kırabiliyordum. Ha bugün geçer, ha yarın geçer diye salladım. İki sene içinde ağrılarım çok ilerledi. Basamıyorum, sağlı solu böyle ağrılarım çok ağrı. Yatağa çıkamıyorum. Sağıma yatıyorum ağrıyor, soluma yatıyorum ağrıyor. Arka üstü yatıyorum nefes alamıyorum. Dedim bu böyle olacak gibi değil. Hani doktor doktor araştırdık. Randevu aldık doktor beyden. M R'lara bakınca diz ölmüş, bir şey kalmamış. Kıkırdak falan hiç kalmamış. Merdiveni inip çıkamıyordum. Yolda yürüyemiyordum. Bastona bağımlı kaldım. Pazarıma gidemiyordum. <laughs> Alışverişimi yapamıyordum. Beş ay ben de evde kaldım.
Dışarı çıkamadım. Artık dedim olacağım ben. Ne olursa olsun olacağım dedim. Ben bu hastalıktan kurtulacağım dedim. Eski sağlığıma kavuşacağım dedim. <laughs> Allah'ıma çok şükür. Çok şükür. Şimdi iyiyim. Çok daha da iyi olacağım tabii. Ben çok memnunum şeyden. Doktor beyden çok memnunum. Elemanlarından memnunum. Onu hemşirelerden memnunum. Çok iyi çalışıyorlar, çok iyi bakıyorlar yani. Öyle azarlama yok, bir şey yok. Ondan sonra tatlı dille, güler yüzle biliyorsun. Zaten hep onu istiyoruz biz. Kemikleri kırıyorlar diyorlar, öyle diyorlar, böyle diyorlar. O başka söylüyor, bu başka söylüyor. Üzülüyordum, korkuyordum biliyor musun? Ben ameliyat olsam duyarım diye ben hesap ettim biliyor musun? Hiç korkmaya niyet yok. Boşuna ben üzülmüşüm. Ameliyata girdim, hiçbir şey duymadım ki. Herkes olsun, çekmesin, ilerlemesin.
Şimdi hocam gördük hakikaten Şükran Hanım şahane, rahat maşallah. Allah bu acıyı çeken herkese nasip etsin inşallah bu tedaviyi. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu konfor, yani hastalar bu ameliyattan sonra önceki klasik yönteme göre e, hangi konforları yaşıyorlar? Bir de bu hastanenin ve ameliyathanesinin bir özelliği var e, ve bu da çok pahalı bir donanım, bunu da biliyorum. Bundan da bahseder misiniz? Yani kısacası sizin hastalar üzerindeki başarınızı neler sağlıyor?
Şimdi bu ameliyatları biz otuz yıldır yapıyoruz. Yani yaşım genç görünüyorsa da ben elli dört yaşındayım. yirmi dört yaşından beri ortopedinin içerisindeyim. Bunları yapıyoruz. Yani bunlar için ortopedinin çok özel altyapısının olması gerekiyor. Yani bütün dünyada bu e, klas hastanelerde diyeyim, yani klas bu işin yapıldığı yerlerde kıyafetinizden tutun ameliyathanenin altyapısına kadar, kullanılan ilaçlara kadar, ameliyat öncesi değerlendirmelere kadar mutlaka üfleyerek yememiz gerekiyor. Yani hastanın herhangi bir yerinde bir enfeksiyonu varsa, en sık karşılaştığımız bu idrar yolu enfeksiyonları, diş problemleri, akciğer problemleri. Bunların mutlaka altyapısında bir sorun varsa bunları hallediyoruz ameliyat öncesi. İdrar yolu enfeksiyonu varsa mutlaka tedavisini yapmadan bu ameliyata girmiyoruz. Dişinde diş çürüğü varsa dişini tamir ettirmeden girmiyoruz. Herhangi bir yerinde bizim C R P dediğimiz özellikle yani kanda enfeksiyon göstergesi varsa bu ameliyatlar erteleniyor bir kere. Altyapısı hazır, her şey tamam, hastamız bu işe hazır, bizim kardiyoloğumuz, dahiliyecimiz ve anestezi doktorumuz yapabiliriz dediyse biz o gün o hastayı ameliyata aldık. Ameliyathanemiz bunun için özel dizayn edilmiştir. Yani bu laminar flow dediğimiz bizim yukarıdan aşağı böyle hava perdeleriyle içeriye ayrı ısıda, dışarıya ayrı ısıda tutan, içeriye toz geçmesine bile izin vermeyen özel ameliyathaneler. Bu ameliyathanede yapılırken tabii ki bunlar HEPA filtreli, içerinin üç dakikada bir bütün havasını alıp filtre edip tekrar içeriye veriyor. Yani içeride herhangi bir mikrop barınması falan söz konusu değil. Geceleri zaten ultraviyole ışınlarıyla, bunun dezenfektanlarıyla mutlaka her gün temizleniyor. Her ameliyat sırası sonrasında olduğu gibi. Bunların ötesinde protez ameliyatlarında bir de özel kıyafetlerimiz var. Yani geriden bakıp görsem Bunlar astronot mu, arı şeyi mi falan diye sorarlar. Arıcıların giydiği gibi tepeden giydirilen, içerisinde kendi soğutma sistem bulunan bir sistemle giriyoruz. Bunları yaparken bir de ameliyat sırasında aldığımız tedbirler var. Ameliyat sırasında bu diz protezine başladık. İşte kemiklerin üst kısımlarını, alt kısımlarını sıyırdık. Protezimizi yerleştireceğiz. Yerleştirme öncesinde bizim yüksek basınçlı tabancalarla su fışkırtan içerisinde, yani su dediğimiz serum içerisinde de bunların antibiyotik var. Yüksek basınçlı antibiyotikli sıvılarla mutlaka on on beş dakika iyice hiçbir şey kalmamasına, yani ne bir kan lekesi, ne bir toz, ne bir şeyin, hiçbir şeyin olmamasına imkan verdiğimiz bir sistemle yıkanıyor. Bunlar yıkandı, hemen yeşille örtülüyor. O sırada biz bütün setleri tekrar yıkıyoruz veya yenisiyle değiştiriyoruz. O sırada bizim eldivenlerimiz değişiyor, kıyafetlerimiz değişiyor. Yani ameliyathaneye sıfır yeniden girmişiz gibi tekrar protezleri açıp o yeşilleri kaldırıp bunları yerleştiriyoruz. Bunları yaptığımız zaman bizi şu emniyete alıyor. Yani bir hafta on gün en sık karşılaştığımız protez enfeksiyonun süresidir. Biz bu hastaları on günden sonra zaten görmüyoruz. Hastalarımıza diyoruz siz de görüntülü konferans yapalım. Genelde yurt dışından, şehir dışından geldikleri için lütfen bize ayağınızın bir şeyini gösterin. Fotoğrafını, resmini veya görüntüsünü. Bunları görüp de herhangi bir enfeksiyondan şüphelenirsek derhal zaten hastayı çağırıyoruz veya bizzat oraya ambulans gönderip şey yaptırıp bu işe giriyoruz. Ama şükür ki iki yıldır bu iş yoğun bir şekilde yapılıyor. Henüz bir enfeksiyonumuz olmadı. Yani bu açıdan rahatız. Şimdi bu enfeksiyon için aldığımız önlemler. Mutlaka bu hastalarda en sık ölümcül komplikasyon olarak gördüğümüz bizim dünyaca bilinen bir vatandaşın pıhtı atması dediği, bizim emboli dediğimiz bir rahatsızlık. Bunun en büyük sebebi bunların geç hareketlenmesidir. Yani protez hastasını bir hafta on gün yatakta tutarsanız veya bir kırık dolayısıyla bunu yatağa yatırırsanız ki aylarca yatanlar var, emboli atma riski çok yüksektir. Yani bu yüzde on beş ile otuz üç arasındadır bütün literatürde. Biz bu riski hemen ertesi gün hareket vererek en aza indirdiğimizi düşünüyoruz. Henüz bir emboli görmedik çok şükür. Atıyorsa da çok küçük atıyor, biz bunun farkında olmuyoruz. Ölümcül bir komplikasyon çok şükür görmedik. Ama bu tedbirler sayesinde bir, erken yürüme, iki, kan sulandırıcılar, üç, bu hastaların fizik tedavisiz hemen günlük işlerine başlayışı, kasların çalışması. Şimdi bu hastalarımız hemen ertesi gün harekete geçip de bu zaten yapılan işlemle kemiğin ağrısını hissetmedikleri için yumuşak doku için ağrı kesiciye çok birinci günden pek bir ihtiyacımız olmuyor. Yani eskiden afyon türevi ağrı kesiciler verilirdi. Bunlar damardan yapılırdı. Üçlü, dörtlü ağrı kesiciler alırdı hastalarımız, geceleri uyuyamazlardı. Bunların hepsi bir çırpıda halledilmiş oluyor. Emboli riski için sadece bir kan sulandırıcı yazıyoruz. Bunları kullanmak zorundalar. Bu bizim kanuni zorunluluğumuz. Yani olası herhangi bir şeye bunu niye vermedin diye sormasınlar ileride diye.
Biz bunu da veriyoruz. Bu binde birlerde olmasına rağmen olma ihtimali var. Üçüncüsü fizik tedavi görmedikleri için bu süreçte konfor. Dördüncüsü herhangi bir bakıcıya ihtiyaç duymuyorlar. İşte annem ameliyat oldu, ben üç ay başında kaldım, altı ay onu elinden tuttum çarşıya götürdüm, muhabbet hiçbir şekilde olmuyor. Üçüncü gün çarşı pazara çıkıp oradan bize fotoğraf gönderiyor hastalarımız, sağ olsunlar. Bizim de çok hoşumuza gidiyor. Son olarak da hastalarımız ameliyat sonrası hemen yürümeye başladıkları için genelde bunlar yaşlı hastalar, iki taraflı olur. Biz iki taraflı yapmıyoruz. Bunun emboli riski çok daha yüksektir. Enfeksiyon riski çok daha yüksektir. Ameliyat süresi çok uzundur. Ekibin şeyi dağılır, motivasyonu dağılır. Biz tek tek yapıyoruz. Asla iki taraflı yapmıyoruz. Ama ameliyattan sonra hemen rahat yürüyebilmeleri için ben diğer dizlerine de mutlaka gene bu geniküler sinir blokajı dediğimiz sinirlere birer bir dokunuş yaparak onları bir altı aylığına gene uyutuyorum. Hastalarımız yürümeye başladıklarında aa benim diğer dizim de iyileşti filan diye bir rahatlama, bir gülümseme hissediyorlar. Bu da oldukça konforlu bir şey tabii. Onlar tamamen iyileştiğini düşünüyorlar çünkü ağrısı yok ama diyorum bu altı ay sonra iyileşme hissetmeye başlayacak. altı ay sonra diğer dizinizi yapalım. Genelde ikinci diz için sekiz ay sonra, on ay sonra, bir yıl sonra filan geliyor.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Artık diz ağrısı sizin sayenizde, inşallah sizlerin sayesinde tarihe karışıyor. Başka ortopediye dair hangi ameliyatları yapıyorsunuz? Başka hangi tedaviler için size gelmeliler hastalar?
Emel Hanım, ortopedi o kadar geniştir ki yani ben şey olarak diyeyim, bir tıp alanı olarak bizden daha geniş bölgesi olan yoktur. Kafayı çıkarın, vücudun her tarafı bizle ilgilidir. Bir de karın boşluğunu çıkarın, geri kalanı bizle ilgilidir. Kolla, bacakla ilgili, omurgayla ilgili her türlü rahatsızlık bizim işimizdir. Ha bizim en yoğun yaptıklarımız arasında ne var diye soruyorsanız bize öyle özel ameliyatlar var genel. Cinderella ameliyatı dediğimiz. Ayak küçültme ameliyatları var. Ayak şekil bozukluklarında yaptığımız ameliyatlar var. Omuzların yırtıklarını kapalı düzeltme ameliyatlarımız var. Dizlerde menisküs ve bazı zedelenmeler için yaptığımız ameliyatlar var. Gene ayakta topuk dikeni dediğimiz insanları çok rahatsız eden bir rahatsızlığın tenex dediğimiz özel bir yöntemle tedavisi var. Bu tenex'i sadece topuk diken için de kullanmıyoruz. Aynı zamanda dirsekteki problemler için. Ki o da ikinci sıklıkladır. Hastalar ben çaydanlık kaldıramıyorum diye gelir. Bunlar da tenisçi dirseği dediğimiz bir rahatsızlık. Bunlarda da bu işlemi aynı konforla yapıyoruz. yüzde doksan beş de başarı şansı vardır. Yani diğer tedavi şekilleriyle kıyaslanırsa bu tenex tedavisinin onlarda yüzde otuz, elli, altmış daha yüksek değil. Bu yüzde doksan beş başarı oranı çok ciddi bir orandır ve son bir buçuk iki yıldır da dünya buraya doğru gidiyor. Amerika'da bu yapılıyor. Avrupa'da yeni yeni başladı. Türkiye'de bunu başlatanlardan biriyiz. Şu ayakta sık yaptığımız ameliyatlar arasında bir de düz taban ameliyatları var ki bu hastalarımızın aslında şu hallux valgus'un ayaktaki şekil bozukluklarına en çok sebebiyet veren şey ayak tabanlarında nasır oluşmasına. Bu düz taban varsa hastaların şuradaki kemikleri aşağı doğru basıp yere böyle dümdüz basar hale geliyor. Bu kemikler yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Bunları da düzeltiyoruz. Gene bunlar için kemik ameliyatları mutlak oluyor tabii. Kemik ameliyatı yapmadan düz taban ameliyatın, düz tabanı düzeltmek çok zordur.
Mahmut Hocam, bana zaman ayırdığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için sonsuz teşekkürler.